Misafirperverlik bizi biz yapan, asırlardır süren kültürel değerlerimizdendir. Evimize gelen misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamaya çalışırız. Onlara ikramlarda bulunuruz. Misafirlere kolonya sunmak da geleneklerimizden biridir. Kolonyanın ilk olarak Almanya'nın Köln şehrinde icat edildiği söylenir. İsmini de şehrin Fransızca adından Cologne yani kolonyadan almıştır. Ülkemizde bin sekiz yüz seksenlerde üretilmeye başlanmış ve hızla kullanımı yayılmıştır. Kolonyadan önce ülkemizde misafirlere gül suyu sunulurdu. Ferahlatıcı özelliğiyle gül suyu ile yaptığı yarışı kazanan kolonya günlük yaşamımızdaki yerini aldı. Ancak gül suyu eskisi kadar olmasa da kullanılmaya devam ediyor. Bu bilgilere bakılarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşamayız? Kültürel değerlerimize sahip çıkılmaktadır. Görüldüğü üzere bizler geçmişimizden beri misafirperverliğimizi gösterdik ve evimize gelen misafirlerimizi en iyi şekilde çalış, en iyi şekilde ağırlamaya çalışırız. Yani A şıkkına ulaşabiliriz. B şıkkında misafirler güzel şekilde ağırlanmaya çalışılmıştır. Evimize gelen misafirleri en iyi şekilde ağırlamaya çalışırız cümlesinden B şıkkına ulaşırız. C'de kolonya ilk olarak Türkiye'de üretilmiş denmiş. Oysaki kolonyanın ilk olarak Almanya'nın Köln şehrinde icat edildiği söylenmiştir. Yani C şıkkına ulaşamayız. D'de eve gelen misafirlere güzel kokular ikram edilmiştir. Kolonya, gül suyu gibi güzel kokular biz millet, bizim millet olarak misafirlerimize ikramlarımız olmuştur. D şıkkına da ulaşabiliriz. Sorumuzun cevabı C şıkkındaki kolonya ilk olarak Türkiye'de üretilmiştir cümlesi olacaktır. Taziye evleri, asker uğurlama, milli bayramlar. Bu görsellere bakıldığında Türk kültürünün aşağıdaki ortak değerlerinden hangisinin ön plana çıktığı söylenebilir? Görüldüğü üzere insanlar sevinçlerinde ve üzüntülerinde, bayramlarında bir araya gelmiş ve Türk milletinin kültüründe yer alan unsurlar ifade edilmiştir. Taziye evleri demek, ölen bir kişinin ardından ailesi ve yakın çevresinin bir araya gelerek onlara, ölen kişilere başsağlığı diledikleri yerlerdir. Sorumuza baktığımız zaman birlik ve beraberlik aynı zamanda dayanışmanın en güzel örneklerinin olduğu durumdan bahsedilmektedir. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir.
Geçmişten günümüze gündelik hayatımızdaki kültürel unsurların değişimi ve sürekliliğine örnekler. Kültürel unsurlarımızdan halk oyunları, gelenekler, düğünler, mimari yapı ve el sanatları verilmiş. Bu bilgilere bakılarak geçmişten günümüze kültürel değişimle ilgili olarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir denilmiştir. Birincide birçok kültürel unsur zamanın şartlarına bağlı olarak değişim geçirmiştir. Görüldüğü üzere mimari yapıda çok katlı binalara geçilmiş. Düğünler evlerin önünde kır düğünleri şeklindeyken düğün salonlarına geçmiş. Halk oyunları zeybek, halay, horon karşılamayken geçmişten gelen halk oyunlarımızın yanında modern danslar da gelmiştir. Yani birçok kültürel unsur zamanın şartlarına bağlı olarak değişim göstermiştir. Bir bizim cevaplarımız arasındadır. İkide halk oyunları yerini korumakla birlikte yenileri de eklenmiştir. Baktığımız zaman halk oyunlarının zeybek, halay, horon, karşılama gibi oyunlar olduğunu, buna ek olarak modern dansların da eklendiği söylenmiştir. Yani cevabımız da iki D olmalıdır. üçte geleneksel bayramlaşmalar teknolojinin etkisiyle farklı yollarla gerçekleştirilmeye başlanmıştır. Bayramların farklı yollarla da kutlandığı, insanların artık teknolojiden de yararlandığı ifade edilmiştir. Geleneklerimizde bayramlarda aile büyükleri ve akrabalara gidilip bayramlaşılırken artık yüz yüze bayramlaşmanın yanında telefonla konuşarak veya kısa mesajlar yollayarak da bayramlaşmaların olduğu ifade edilmiş. Yani üç de cevaplarımız arasında olmalıdır. Sorumuzun cevabı bir, iki ve üçün olduğu D seçeneğidir.